Biz de
Oyuncak mı burası ya?
Hocam bak bak.
hocam, e, e, Reha hocam bir dakika.
Tabii tabii Ender tabii.
Biz de şunu anlamıyoruz hocam, işte o yüzden soruyoruz sana. Sen yılların hakemisin. Bu camianın içindesin.
Ben yılların futbolcusuyum, hakemi değilim.
Yılların da futbol ama e tamam ama bu bu camiada artık kaç yılını geçirmişsin.
Benim hakemliğim sekiz sene. on sene değil.
Biz de diyoruz ki bu işin başında bir M H K başkanı var. Tamam, altında iki tane adam var. Şimdi sen hocam M H K başkanısın. Evren'le Reha abi de senin A takımın. Bu atamayı yaptılar. Müdahale etmez misin?
Ederim. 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 Ya geçen sene bunu ipten alan, bu adamı ipten alan adamların başında, organize yapanların başında Göksel Gümüşdağ var.
Bak.
Vefa borcunu ödüyor adam. Ya ne söylüyorum ya? Hayır desinler.
Hocam Zekeriya Alp'in de Göksel Gümüşdağ'la arası iyi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, daha e, otoriter olması gerekir. Yani M H K Başkanı Zekeriya Alp'in daha otoriter olması gerekir. Erman Hoca ne diyor? Bu maça diyor Hüseyin Göçek verilmez. Bunu kim atıyorsa hayır.
Nedenlerini de sıralıyor.
Bak Ender buna hayır diyecek. Bu maça Hüseyin Göçek verilmez. Bırakın onu. O da bir şey demiyor. E sen şimdi müdahale etmeyeceksin otoriter olarak.
Ben de onu anlamaya çalışıyorum.
Trabzonspor'da oradan açıklama yapacak iki gün önce.
Rea bak maç bitti. Verdin adamı. Bak geliyorum gene pozisyona.
Ya şaka gibi ya.
Pozisyonda pasif mi aktif mi bir gol tartışması var ki. Bana göre tartışmalı değil. Sana göre de değil, ona göre de değil.
Bir gösterin çocuklar bize de.
Yıllarca top oynamışsınız.
İkimiz de gol dedik zaten ilk pozisyona.
Bana göre de değil. Tartışmam.
Ta, evet.
Tartışmaya gidip de seyretmiyor. Bu bir organize iş mi acaba?
Seyret tabii.
Niye gitmiyorsun? Niye çağırmıyor seni? Ya siz deli misiniz ya? Arkadaş bizi keriz mi zannediyorsunuz ya? Sen karar vereceksin. O mu idare ediyor maçı? Düdük sende. Düdüğü çaldın iptal. <laughs> Offside. Yok ya. Senin annen güzel mi derler adama? Sen git.
Ben
Sen karar ver. O kim?
aynen.
O kim? O maçı idaresi. Tezgah var. Tezgah var ya. Söylesin birisi çıksın komiteden. Ne diyorlar Erman Toroğlu sen deli misin? Kimi suçluyorsun desinler.
Hocam Zekeriya Alp'in de masaya yumruğunu vurmuyor. Onun da hatası olduğunu düşünüyorum hocam. Siz seviyorsunuz. Evet ben de düzgün bir insan, beyefendi bir insan, dürüst bir insan ama hocam liderlik yapacak.
Zaten son şansa geriye. Temizlik yapmazsa biraz zor.
Liderlik yapacak. Ya buz gibi golü iptal ediyorlar. Burada işte hafta içinden bir sürü olaylar, açıklamalar oluyor. Buna müdahale edecek Zekeriya Alp M H K Başkanı o zaman. Liderlik yapacak. Şimdi burada herhangi bir sıkıntı varsa diyecek ki bunu değiştireceksiniz, bitti. Başı kimsenin ağrımasın. Bırakın o hakem vermeyin diyeceksin. Şimdi demeyeceksin. Ne zaman diyeceksin hocam? Lig bitiyor artık. He? Doğru değil mi?
Demesi lazım.
Evet.
Demesi lazım. Net.
Şu maça Hüseyin Göçek verilmez. Ya bakın size tarihiyle, zamanıyla anlatıyorum ya olayı.
Biliyorum, biliyorum.
Siz de iyi biliyorsunuz.
Hocam programlarda birkaç defa da dile getirdin zaten bunu.
Bunlara sezon sonuna kadar maç vermeyeceklerdi.
Tabii.
Ve, ve, ve Yusuf Namoğlu ve ekibi bu sezon sonuna kadar maç verilmeme konusunu, bak size bir cümle daha şimdi attırıyorum. Bak kimler girecek işin içine. Halis Özkahya'yla buna sezon sonuna kadar maç vermeme kararı aldılar. Ortalık karıştı. Yıldırım Demirören Yusuf Namoğlu'nu arıyor. Ya Yusuf diyor, başkan diyor, bir açıklama yap diyor ya, çok baskı var diyor. Yusuf da açıklama yapıyor. Yusuf açıklamayı yapınca bu sefer Gökdağ, Gümüşdağ ve ekibi yangın yapıyorlar. Yıldırım Demirören Yusuf'u yalnız bırakıyor. Sahip çıkmıyor. Yusuf'u satıyor. Hiç ses çıkarmıyor. Ben istediğimde Yusuf açıkladı demiyor. Hadi herkes burada bağlansınlar, konuşalım. Bak nelerden bahsediyorum. Kimse kimseyi yemesin. Kimse kimseyi yemesin. Ben bu aleme bu işler için girdim. Ne enteresan değil mi anlattığım işler?
Hocam ama ama hocam doğru. Ya hocam insanların gözüne soka soka da aynen bravo.
Agatha Christie romanı gibi değil mi? He?
<laughs> Hocam peki bir şey söyleyeceğim.
He?
İnsanların gözüne soka soka da insanları salak yerine koyarak da bugünkü olay olur mu ya?
Yusuf Namoğlu burada.
He?
Yıldırım Demirören burada.
Bu olur mu hocam?
Bağlansınlar. Böyle bir şey oldu mu aramızda? Desinler.
Tabii ekranımız herkese açık.
Beni de bak konuştukça kademe kademe çıkarırım çok şeyi. Öyle dışarıdan şey yok. Abicim bak. Reha'cığım. Hakemliğe başladım. Hakemliğe başladım. Dedim ki hakemlik bittikten sonra eğer üst düzey hakem olursam ne gözlemcilik yapacağım ne de M H K'de görev alacağım dedim. Bugüne geldim. Eğer oraya gidersen veya federasyona girersen bir daha buraya dönmeyeceksin. Ya Türkiye rezillik ya. Adam gözlemcilik yapıyor. Hakem hocalığı yapıyor. Geliyor buradan sallıyor sallıyor. Altı ay sonra gazetede yazıyor. Öbür televizyona çıkıyor. M H K oluyor. Orta oyunu mu lan bu? Orta oyunu mu bu? Çocuk oyuncağı mı bu? İşte biliyor musun? Telefon açıyorlar. Abi senin takımı bu komite yakıyor. Ben gelirsem senin maçlarına iyi hakemler veririm diyorlar. Diyorlar.
Hocam herkes paranın derdinde diyorum ya.
Orta oyun oynanıyor. Hayır desinler.
Ha, ay.
Hakemlik, hakemlik, adalet dağıtmak, başarılı olmak, işte Türk toplumuna hangi
Hayır desin ya.
İşte sen sahanın hakimi olan, adalet dağıtması gereken kişi.
takım iyiyse ona göre ona tabii tabii hangi takım başarılıysa ona işte yol açmak, hakem saha içinde duruşuyla örnek olacak, rol model insanlar her yok böyle bir şey yok.
Hocam bir su söyle de su içelim valla. Boğazım kurudu ya.
Bu <laughs> hocam öyle bir giriş yaptın ki.
Ya ya aynen ya böyle böyle, böyle bir dertleri yok.
Sinirlendim ya.
Dertleri hani konuşmamın başında söylediğim gibi tüccar olmuşlar. Artık para alsınlar, tanınsınlar. Yani bir e, sivil toplum hayatında çıktıklarında her yerde tanınsınlar, para kazansınlar, o dengeleri sağlasınlar. İki oraya, iki oraya. Aman denge şu. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle böyle olur mu ya?
Düzelmez ya hocam ya.
Böyle bir düzen olur mu?
Erman hocam yıllar düzeltememiş.
A'dan Z'ye, alttan yukarı kadar böyle gidiyor.
Şimdi mi düzelecek?
Nasıl düzelecek ya? He?
Yıllardır içindeyim düzelmiyor diyor. Şimdi nasıl düzelecek hocam? Düzelmiyor işte, yok. Bir yerden bir şey çıkıyor. Yoksa takımlara baktığında şu an maçı konuşamıyoruz yani.
Ya teknik direktörlerin de hatası var, futbolcuların da var.
İşte al yine kriz.
Ama hakemlerin bu kadar, yani sen onların hatası var. Her sırf diyoruz hakemlere de konuşmayalım etmeyelim.
Komiteler açıklanıyor. Ünsal Çimen, Oğuz Sarvan gözlemcilik yapıyorlar.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Komitelere giriyorlar. Gazetelerde yazıyorlar. Televizyonda. Orta oyunu ya.
Hocam dönüyor.
Orta oyunu ya.
Her şeyi yapıyorlar yani.
Hocam Oğuz,
Her.
Orta oyunu ya.
hocam Oğuz Sarvan'la Ünsal Çimen gidiyor. Dediğiniz gibi başka ikili geliyor. Onlar aynı şekilde gidiyor başka böyle.
Evet. Evet. Evet.
Yani hiçbir hakemliğe katkı, ülke futboluna saha içine bir katkı, bir duruş, bir adalet dağıtma, güven aşılama yok.
Evet. Evet. Evet.
Sistemi kurmuşlar.
Sistem aynen böyle dönüyor. Çark o gidiyor, o geliyor.
Kurmuşlar, güzel dönüyor.
İşte o makam sahibi o parayı kazanıyor. Onun o tayfa geliyor. O hakemler işte akraba, dost, most, abi, kardeş tanıdık onlar geliyor. Öbürleri gidiyor falan böyle.
Şimdi hafta içinde V A R uygulamaları yaşadık. Konuştuk işte beraber program yaptık salı akşamı. Salı ve perşembe günü oynanan maçlarda V A R'a çağrılan, V A R'a çağrılmayan pozisyonları yaşadık. Komedi gibi değil mi?
Komik değil mi?
Bir, bir hatırlayalım da ben Erman abinin şöyle bir toparlamasını istiyorum bu konuyu. E, o şeyi verir misiniz arkadaşlar lütfen? Yani o V A R çelişkisini ortaya net bir şekilde koyalım. E, V A R'a çağrılmayan ama herkesin penaltı olduğuna hemfikir olduğu pozisyonlar ve diğerleri. Bir izleyelim. Fenerbahçe Trabzonspor maçından Charlotte Dirar mücadelesi. Burada kimsenin bir şüphesi yoktu pozisyona ilişkin. Cüneyt Çakır pozisyon önünde. V A R'dan bir müdahale gelmedi. Oyun devam etti. Farklı açılardan. Hani ne kadar izlerseniz izleyin. Sağdan sola, soldan sağa. Pozisyon açık. Bir başka pozisyon daha var.
Beyaz şortlu oyuncunun topla oynama isteği, şansı, şekli var mı? Sıfır. Tek ayak üstünde.
Bu da bu kez forma rengi değişiyor. Fenerbahçe hücum ediyor. Hüseyinli'nin bir elle teması var.
Net penaltı.
Burada da penaltı dedik.
Net penaltı.
Hafta içinde de konuştuk. Şimdi iki tane hocam net penaltı dediğiniz hafta içinde yaptığımız programda.
İkisi de net penaltı. Evet. Evet.
Bunlar bu tarafta. Şimdi diğer taraftan da arkadaşlar V A R'ın çağırdığı pozisyonlara bakalım. Yine iki kupa maçından da görüntü vereceğim hocam. V A R'ın çağırdığı pozisyonları.
Ya var, var. beş sıfır, dört sıfır mı Alanya maçı?
İşte onu getireceğim hocam şu anda.
Vallahi gitti, pozisyonu gördüm.
Ya bir VAR'a çağırdılar. Vay anasına ya.
Hocam şu anda onu getireceğim hocam.
Vay anasına sayın seyirciler ya.
Bu ha bu şeydeki e, parmağın, Abdülkadir Parmağan pozisyonu.
Olacak şey değil.
Burada V A R durdurdu oyunu. Cüneyt Hoca. V A R'dan şey bekledi. Nedir diye bekledi.
Orta oyunu. Orta oyunu ya.
Ama biz de düşündük ki bizim kaçırdığımız bir şey var galiba bu pozisyonda. Eyvah dedik, yani başka nereye bakıyor? Şimdi insan ister istemez düşünüyor.